Merhabalar, ben Murat TATOĞLU. Bugün sizlerle beraber eşimin evlilik yıl dönümü olarak bana aldığı Samsung Galaxy Watch saatinin incelemesini yapacağız. 2020'nin Eylül ayında bu video incelemesini yaptığımızdan dolayı çok fazla bu ürünün saat incelemesinin detayına girmeyeceğiz. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi çünkü çok YouTube kanallarında çok güzel detaylı incelemeleri zaten mevcut. Yani teknik özellikleri, kıyaslamaları mevcut. Ben daha çok bu saatte size anlatmak istediğim şey iOS'larda, yani Apple telefonlarda saati aktif olarak kullanabiliyor musunuz? Saati 2020 yılının Eylül ayından itibaren yayın aldığımdan dolayı çok fazla teknik dataya girmek istemiyorum. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi zaten YouTube'da çok fazla kıyaslaması mevcut. Teknik analizleri mevcut olduğundan dolayı ben kafamda soru işareti olan, yani bu saati eşime bana hediye al <laughs> yani talep etmeden önce iOS'larda, Apple telefonlarda rahatlık bir şekilde yani entegrasyonu tam olarak kullanılabiliyor muydu? Bunun sorusunu ben aslında öğrenmek istedim ama maalesef yoktu. YouTube'da biliyorsunuz bu şu an ikinci videomuz olduğundan dolayı bunun videosunu çekmek istedim. Yani Apple sahibi olan bir insanlar bu saati rahatlıkla kullanabilir mi? Bu sorulara cevap bulacağız. Şimdi açıkçası ben bu saati yaklaşık bir yıldır kullanıyorum. Memnun muyum, değil miyim? Kabataslak üstünden geçelim. Evet, bu saati kullanmaktan memnunum. Tam olarak bir akıllı saat işlevini yerine getirebiliyor mu? Bu aslında hani puan verelim dersek 10 üzerinden 7 puanla yerine getirebiliyor. Yani ben çok fazla aktif spor yapan bir insan değilim ama işte ağırlıklarım var kendi evimde. Evimde daha çok bir spor yapmaya çalışıyorum. Evet, doğru. Yani spor ölçümlerinde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yüzmede, ağırlık kaldırırken ama yani bu bilgiler de zaten kanallarda çok olarak fazla mevcuttu. Ben kendi artı ve eksilerimi söyleyeyim. Spor yaparken ağırlık kaldırıyorum. Sayımda doğru sayıyor ama geç başlıyor. Yani ve İngilizce olarak, yani İngilizce bilen bir insanlar için tamam güzel, artı yanlarını görebiliyorsunuz. İşte şimdi kaldır diyor, bırak diyor, dinlen diyor, dinlenme zamanı veriyor ama bunların hepsini İngilizce olarak veriyor. İlk saati çıktığı zaman da zaten açıkçası bunları belirtmişlerdi. Yani YouTube'da incelemesi yapan kanallar dedi İngilizce olarak veriyor, Türkçe dil desteği yok. Bu büyük bir negatif olan kısım. Ya ben tamam çok net bir şekilde İngilizce bilmesem bile yani A2 seviyesinde en azından ne dediğini anlayabilecek seviyede bir İngilizcem var. O yüzden işimi görebiliyor ama hiç İngilizcesi olmayan bir insanların kullanırken zorluk çekeceğini rahatlıkla söyleyebilirim.
Beni bu saati almamdaki en büyük etkilerinden bir tanesi açıkçası ilk izlenim sebebi fiyatı. Yani bir Apple serisine göre kıyaslarsak gerçekten de yani fiyat olarak 1700 bandında şu an ortalama satıyor. 1600-1700 bandında satılıyor. Benim aldırdığım tarihte de açıkçası bu fiyatlardaydı. Yani 1700-1900 fiyatlarındaydı. Tekrarlıyorum, 2020'nin Eylül ayından şu an biz video tarihine itibaren bunu söylüyorum. Ama Apple saatlerine işte 5. serisi saati 3000 bandında gezen bir fiyat. Bu bir tercih sebebiydi. Evet, saat kullanmayı seven bir insanım ama çok fazla bu fiyatlar çıkmak istemediğim için Samsung'un bu saatini tercih ettim. Tasarım olarak Apple saatlerine göre ya tasarım her zaman görecelidir. Ben çok daha beğendim diyebilirim ama farklı bir insanın, farklı bir kişinin görüşü Apple saatleri tasarımı daha çok beğenebilir. Saygı duymamız lazım. Benim beğendiğim yöntemler tasarım anlamında çok daha kaliteli. Yani çok daha şık, dayanıklı gözüken bir saat dilimi. Yani Samsung zaten telefonlarda da tasarımsal olarak şahsi görüşüm çok daha iyi bir şekilde tasarlayan bir marka. Bunun da tasarımını ben çok rahatlıkla seviyorum. Metal bir saat koruma olarak yani işte birçok detaylarını görebilirsiniz. İşte saatin şu şekilde korumaları var. İşte IP67 suya karşı dayanıklı vesaire gibi. Ama dediğim gibi ben bu çok fazla detaylara girmek istemiyorum. Kendi başımdan geçenleri anlatacağım size. Denize girerken bu saati kullandım mı? Evet kullandım. Bir problem yaşadım mı? Yaşamadım ama yaşanılabilir mi? Bunu da zaten tam olarak garantisini vermiyorlar. Yani işte şu kadar feet altına dalmadığınız sürece sıkıntı olmuyor diyorlar ama birçok işte kanallarda incelediğiniz zaman yani kullanıcıların yorumlarına baktığınız zaman şunu diyen çok fazla oluyor. Bu saatte ben dalış yaptım, işte saatim bozuldu, öyle oldu falan, servise gönderiliyor, işte tuzlu suyla temas etti gibi birçok saçma sapan detaylar ortaya çıkabiliyor. Yani çok fazla denizdeyken aslında kullanmanızı tavsiye etmem ama havuzdayken havuzda kullanabilirsiniz. Problem çıkaracağını sanmıyorum. Ben kullandım. Benim açımdan bir problem olmadı. Çok fazla dalan bir insan değilim zaten. Hani maksimum 1 metre derinliklerde ortalama yüzen bir insan olduğum için çok büyük problem yansıtmadı bana. Rahatlıkla işte duş alırken hiçbir zaman kolumdan çıkarmadım. Kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Artılarından gene bir yanlarından bir tanesi pil kullanım ömrü çok iyi. Yani 3 gün boyunca ben bütün uygulamalarını aktif ederek kullanabiliyorum. 3 günlük bir saat 3-4 günlük bir, yani çoğu kişi 4 gün kullanabiliyorsunuz diyorlar ama açıkçası ben 4 günü çok gördüm ve çok görmedim. Spor yaptığım zamanlarda açıkçası bu buna büyük bir negatiflik, yani pil kullanımını arttırıyor diyebilirim size. Bu yüzden aktif kullanımda 3 gün olarak rahatlıkla bu saati kullanabilirsiniz. Artı mı artı. Yani benim bundan önceki saatlere Samsung Gear S modeli vardı. İlk çıkardığı saatlerden bir tanesi. Onun şarj sistemleri biliyorsunuz hani kablosuz olmadığı için saçma sapan bir kılıfı var. İşte onu takıyorsunuz. Yani şurada bir şarj pim yuvası vardı. Kapatıyorsun kapağını, sonra oradan normal bir telefonu şarj eder gibi kullanıyordum. Bu çok büyük bir negatif kısım yansıtıyordu bana. Ve satmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi olmuştu açıkçası benim o saatte. Yani saati rahat bir şekilde kullanabilmeniz gerekiyor.
Ben bu yüzden saati satmıştım ama bu saatte çıkartıyorsunuz zaten şarjsız bir standı olduğu için, özür dilerim, kablosuz bir standı olduğu için rahatlıkla zaten size bir sıkıntı çıkartmadan kolunuzdan çıkartarak bir şarjını yapıyorsunuz. Ortalama 1,5 saatte doluyor. Gayet verimli bir zaman. Zaten ekranda da görüyorsunuz hani bu kadar zamanda dolacak vesaire gibi. Şimdi saatin başlıca arayüzüne geçelim. Arayüzdeki benim tasarım olarak kullandığım bu. Yani bu tasarımı ben seviyorum. Ama dediğim gibi birçok marketin kendi temaları mevcut. Onlardan indirebilirsiniz kullanmak için. Şimdi benim kullandığım arayüzlerden bir tanesi burada. Örnek veriyorum size. Son mesajlarınızı vesaire görebiliyorsunuz. Eşinin yazdığı. Bu konuya gelmişken bunu da değerlendirelim. Evet, eşim bana bir WhatsApp'tan ya da size bir WhatsApp'ta mesaj geldiği zaman Apple kullanıcılarından bahsediyorum. Bunu okuyabiliyorsunuz. Fakat ne yazık ki cevap veremiyorsunuz. Yani cevapla komutu yok. Bunları Android'de yapıyorsunuz ama Apple'da bunu yapamıyorsunuz. Büyük bir eksi kısım bu. Yani kısa yoldan bir cevap ver. Tamam hayatım vesaire, okey. Hayır. Yani en azından basit yöntemlerle kullanabilseydik bizim açımızdan daha verimli olacağını düşünüyorum. Aramalara cevap veriyorsun, aramalara konuşabiliyorsun. Bu konuda hiçbir eksiklik yok. Ama günlük kullanımda bir alışveriş merkezine gittiğin zaman, yani açıkçası uzun bir zaman olduğu için Gear S saatimde daha mı iyi ses kalitesi vardı diye düşünüyorum şu an. Çünkü onun sesi daha yüksek çıkıyor diye ben hatırlıyorum. Daha net bir konuşma yapabiliyorduk ama ya ben bu saatte açıkçası bunu çok fazla kullanamadım. Yani bana bir şahsi görüşümdür bu benim. Yani aktif kullanımda çok fazla memnun kalamadım ama ofisteyken kullanabiliyor muydum? Evet, yani masada rahat bir şekilde kullanabiliyorsun. Sessiz bir ortamda kullanabiliyorsun. Şimdi kabataslak gene uygulamalarımıza bir göz atalım. Burada benim en çok yaptığım sporlar nedir? Normal koşu, kol bükme, koşu koçu ve bench press olarak geçiyor. Ben bu sporlarımda bunu yapıyorum. Şöyle de bir açalım. Size burada söylüyor zaten. Antrenmana başlamak için pozisyonunuzu alın gibi.
Get into position to start workout.
Duyduğunuz gibi İngilizce olarak size zaten komutu başlatmanızı istiyor. Ve bench'e başladığınız zaman, yani bastığınızda bir sayıyor, indirdiğiniz zaman sıkıntı yok. 2 çok güzel bir şekilde tur olarak yapıyorsunuz. 10 tur, 20 tur gibi vesaire devam ediyor. Datalarınızı da görebiliyorsunuz. Ya aktiflik kullanımda saat gerçekten çok kaliteli bir saat. Ne kadar spor yaptınız, yeni antrenmana geçmek istiyor musunuz gibi burada birçok detayları zaten görebilirsiniz şu an. Saatte sizin aktif kullandığınızda ne kadar koşu yaptınız, kaç adım attınız. Ya bunların her zaman bir doğruluk payı, yani bilemiyorum ama her yeni saat çıktığı zaman biraz daha Farklı sayımlar alıyorsunuz. Yani örnek veriyorum, şu an 4600 adım attı gözüküyor. Bunun yeni versiyonu olan Samsung Gear, Samsung Galaxy Watch 3'ü aldığınız zaman onda da bir arkadaşım da var, kullandığını için biliyorum ama bir farklılık oluyor. Yani ne kadar farklı bu? 300 adım, 400 adım gibi fark oluyor. Kimine göre normal, eksik vesaire bu olabilir ama ben bir gün 2 saatine taktım. Yani daha detaylı incelemelerde görebilirsiniz. Onların detayını sunacağım ama 300-400 adımlık bir farkı var. Nabız ölçüyor. Barometre özellikleri vesaire mevcut. Arama yapabiliyorsunuz, hatırlatıcı ekleyebiliyorsunuz. Stres özelliği var. Yani açıkçası ben bunda kendimi hiç stresli hissedemedim. Yani birçok sefer test ettim. İşte nefes al, nefes ver vesaire gibi, tabii bilekle takılıyken bunları kontrol ediyorsunuz ama ben hiçbir zaman kendim burada stresi çıkartamadım. Şu an gördüğünüz gibi neyi ölçüyor bilemiyorum. Burada bir EKG sanırım değerlerini gösteriyor. Kapatalım. Yani çok verimli mi bu stres özelliği? Açıkçası çok fazla değil ya da beni tatmin etmedi diyelim. Müzik uygulaması var. Müziklerinizi dinliyorsunuz. Tabii tartışılır ne kadar mantıklı değil. Yani ben daha çok akıllı telefonlarımızda Spotify ya da kullandığınız programlarla orada komut olarak kullanabiliyorsunuz. Kendi uygulamasını bu zamana kadar hiç kullanmadım, ihtiyaç da duymadım. Evet, saatin şu an Apple Market'teki ekranı buradan göz atıyoruz. Yani tüm bildirimlerinizi, uygulamalarınızı, ayrıntı detayları buradan rahat bir şekilde kullanımını sağlayabiliyorsunuz. Yani Android Market'te de iOS Market'te de açıkçası kullanım arayüzü olarak bir problem yok. Yani gördüğünüz bütün ekranları, yönetimleri, işte uygulamada hangi uygulamalara izin vermek istiyorsunuz, vermek istemiyorsunuz, ses bilgileri, işte zil ses tonları vesaire gibi bunların ayarlamasını yapabiliyorsunuz. Bildirim sesleri standart bir şekilde arayüzünü tam olarak kullandığınızı size söyleyebilirim. Saatini bul ve Bixby size o bahsettiğim Google'ın kullandığı, yani Samsung Watch sistemini kullandığı sesli komut özelliği. Biz nasıl Apple'da bir Siri'yi kullanıyorsak bunda da aynı şekilde kullanabiliyorsunuz ama maalesef Türkçe desteği yok. İngilizce kullanıyorsunuz ve komut algılaması çok kısıtlı. Yani ne yapabiliyorsunuz? Eşimi ara, şuna mesaj gönder, buna mesaj gönder, arama yap, hatırlatıcı, not ekle gibi işlemler yapabiliyorsunuz. Evet, günlük kullanımda işinize yarayacak detaylar mı? İşinize yarayacak detaylar ama bir Siri gibi ya da Alexa gibi çok fazla bir detayları beklememizin bir anlamı yok. Ben o konuda memnun kalamadım. Kullandığımız saatte şu an Galaxy Watch'la alakalı bahsettik. Arkadaşlar bahsettiğimiz gibi bu YouTube'da ikinci videomuz. Artılarımız, eksilerimiz çok fazla var. Lütfen siz bunu yorumlara bize neler yapabiliriz, nelerden kaçınmalıyız, hatalarımız nedir ya da neleri yaparsak beğenirsiniz, bunları yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.